Aşağıda verilen A B C D dikdörtgeni dokuz farklı kareye, yani bütün kenarları eşit şeklinde bölünmüş. dört, üç, sekizi vermiş. Bununla ilgili de soruları sormuş. İsterseniz ilk önce kenarların, her bir karenin kenarlarını yazalım. İçerideki kare dört, dört, dört. dört, üç daha yedi olduğu için buralarda yedi, yedi olacaktır. Bunun tamamı da yedidir. Burası sekiz olduğu için şu aşağıya bir kalacak. Burası da birdir. Dolayısıyla buraya da altı kalmış olur. Burası on olduğu için burası da on. Burası bir olduğu için burası dokuzdur. Burası da zaten kare olduğu için sekizdir. Burası on beş olduğu için on beş, on beş. Burası dokuz. Şurasının tamamı on. dört daha on dört. Burası da on dört. on dört, dört daha. Burası da on sekiz, on sekiz. Burası da on dört. Bir kontrol yapalım. Dıştan kontrol yapalım. on sekiz, on beş daha yirmi üç. on dört, yirmi dört, otuz üç. Pardon, on sekiz, on beş daha otuz üç. Burası da otuz üç doğrudur. on sekiz, on dört daha otuz iki. on beş, otuz, yirmi üç, dokuz daha otuz iki. Demek ki yazdıklarımız doğrudur. Buna göre C G uzunluğu nedir? C G uzunluğu on beştir. En büyük alanlı karenin bir kenar uzunluğu nedir? En büyük gördüğünüz gibi burada on sekize on sekizlik kare olduğu için doğru cevabımız budur. Buna göre A B C dikdörtgenin çevre uzunluğu nedir? Bir kenarı burada gördüğünüz gibi otuz iki, diğer kenarı da otuz üç. Bunların toplamının iki katı çevreyi verecek. Toplam burası altmış beş, iki ile çarparsak yüz otuz olarak bulunur.